Tarih 3 Mayıs 1999. DSP Genel Başkanı Bülent Ecevit, Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından hükümeti kurmakla görevlendirilmişti. Böylece DSP, MHP ve ANAP'la 57. koalisyon hükümetini kurmuştu. Kamuoyunda Rahşan Affı olarak bilinen şartlı salıverme ve erteleme yasası 22 Aralık 2000'de Rahşan Ecevit'in önerisiyle çıkarılmıştı. Bugün çözüm sürecine şiddetle karşı çıkan MHP, o dönem bu yasayı sonuna kadar desteklemişti. Ayrıca Bahçeli, Rahşan affını eleştiren ve ret oyu veren MHP milletvekili Ali Güngör'ü partisinden ihraç etmişti. İşte MHP İçel Milletvekili Ali Güngör'ü partisinden ihraç ettiren o tarihi konuşma.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz af tasarısı meclisimize art niyetli olarak getirilmiştir. Çirkin ve tehlikeli bir hesabın ürünüdür. Amaç, anayasamızın 14. maddesini delerek meclisin yetkisinde bulunmayan vatan hainlerini, PKK'lı canileri ve onun terörist başını affetmek ve bu büyük vebale, bu büyük meclisi alet etmektir. Değerli milletvekilleri, bunları söylerken tasarıyı hazırlayıp meclise gönderen hükümete haksızlık yaptığımı düşünmüyorum. Bir kehanette de bulunmuyorum. Çünkü bu hükümet kuruluşunun hemen akabinde ilk iş olarak pişman olduğunu söyleyen PKK'lılara af çıkarmıştır. Yine hepinizin malumudur ki bu hükümet Abdullah Öcalan'a verilen bağımsız yargının verdiği idam cezasını meclise göndermemiştir. Şu hususu tasarıyı hazırlayanlar dahil Türkiye'de herkes biliyor. Tasarı yasalaşırsa Anayasa Mahkemesi'ne gidecek ve PKK'lı canilere de şamil hale dönüşecektir. Şimdi DSP'li sayın üyelere fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü Sayın Ecevit'in geleneğine vatan hainlerini affetmek fazla yabancı gelen bir husus değildir.
Milliyetçi Hareket Partili, Doğru Yol Partili ve Anavatan Partili değerli arkadaşlarıma hatırlatmak istiyorum. Bu derece çirkin ve tehlikeli bir af yasasını MHP teşkilatı ve ülkücülerin kabul etmesi hiçbir şartta mümkün değildir. Değerli milletvekilleri, bu çirkin ve tehlikeli af tasarısını geldiği yere, Sayın Başbakan'a ve onun bakanlarına yakıştığı yere göndermek bu meclisin yapacağı en hayırlı iş olacak. Bırakalım bu çirkin tasarı geldiği yerde ve yakıştığı yerde kalsın. Ben bu gerekçelerle bu af tasarısına hayır diyorum ve muhterem heyetinize saygılarımı sunuyorum.
Asacak kadar ip mi bulamıyorsun? Ver şu ipi. Al, sana bir ip veriyorum, as. Haydi as.